Görev nedir? Akçay'da Ysolda ile konuş. Ysolda Akçay'da mı? Ysolda ile ko- Akçay'da Ysolda ile asa hakkında konuş. Benimle konuşmak için Akçay'a mı geliyor bu şimdi?
So, you're finally back. Look, I've been patient, but you still owe me.
Hı? Ee, sana ne borcum var?
It's not about the money, really. I wouldn't have given you the wedding ring on credit if you weren't so obviously in love. But if there isn't going to be a wedding, the least you can do is give the ring back.
Ya sen benim karımsın, hiç mi sorgulamadın ya? Sarhoş bu adam. Aşktan maşktan bahsediyor. Hiç mi kafamıza vurmaz insan? Düğüne yetişmem gerekiyor lütfen deyip ikna edebiliyormuşuz. Karımıza düğüne gideceğim ben evleneceğim diyorum ya.